Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Lifeboat sunucusunda Bed Wars oynayacağız. Biliyorum 2 haftada 3 haftada bir video geliyor ama ben de zaman bulamıyorum. Video stoğu yapamıyorum. Başlayalım. Ula hayat. Şuradan hemen bir şu map'i hiç oynamadım ya. Çok güzel duruyor. Aşkım gelin nerede bir çeyrek takayım. Baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum. Yani cuppa cuppa hop hop yapıyorum. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmacıdan istedim. Vermezse küfür ederim. Seni ben sıfatını seveyim. Aa! <clears throat> Adamın biri gülmüş. Sadece gülmüş. Ne bekliyordunuz? Ne çıktı? Değişik bir şey çıktı. Şuradan hemen blok. Ya elim ayağımı birbirine dolaştı ya. Ya vuramadım ya. Canı yok ama. Canı yok. Az şunu yakınlaştırayım ya. Hı. Elevici okey. So elevici okey. Elevici okey. Puy. Ya. Blok almamanın hataları. Bak videodayken hep elim ayağım birbirine giriyor ya. Gel kardeşim. Adam jitter kilik açmış ya.
Beyler ama var ya, adam hile. Şöyle ufak bir ayar yapıyorum. Daha ayarımı tam oturtturamadım ekipmanların. Hay anasını avradını ya. Ne güzel hız boostum vardı. Mouse'u kırdım ayı. Hayır. Ya oğlum şu yolu yapan kim ya? Vallahi billahi şu yolu yapan kim ya? Vallahi beni blok yolcu ettiler. Bak. Bak oğlum vuramıyorum. Kör oldum. Kör oldum. Ani. <laughs> Gel gel gel. Gel. Çektin dede, çektin dodo. Çektin dede. Bak ya. Ben de bak var ya, bir tane demir kılıcım olacak. Bunlar var ya karşımda 2 dakika duramayacak ha. Diyorum bak arkadaş.
Oğlum git lan. Ba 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 ba. Armor basalım ya. 3 altın toplayayım. Zaten iş bitmiştir benim. Bak ya. Eser Hriman. Vallahi en sonu bak. Aslen lazım arkadaşlar. Sinirden yani. YouTube politikaları izin vermediği için Trabzon'uz yani. YouTube politikaları izin vermediği için yani. Biliyorsunuz. Böyle derdimi böyle anlatmak zorundayım. Baba. Mecburum yani arkadaşlar. Yoksa bu YouTube politikaları, YouTube amca beni var ya evirip çevirip. Baba. Ya. Ya hak. Gel gel. Gel bakalım kim kimi yiyor. Entemite karakola giriyor. Adamın canı yok ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ha dedim.
Baba baba. Daha ayakta durmayı bilmiyorum arkadaş. Bak bak, adam elmas set çekmiş. Evet ya. Benim de bir bisküvitim olsa. Benim de bir çikolatam olsa. Anne, bana niye almıyorsunuz? Ben de niye yok? Aa, iki tane. Hayır hayır. Düşmüyor. Allah rızası için düşmüyor. Kimse gelmiyor değil mi? Hayır! Ya. <laughs> Yeter. Yeter Serdar, yeter yeter. Heh. Gel gel gel. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bok gibi oynadım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.